Aa, Bilge Lina rüyasında gülüyor arkadaşlar.
Anne benim de geldi de yanında ve geceliği giyebilir miyim?
Giyebilirsin anneciğim ama neden gülüyorsun?
<laughs> İşte öylesine gülüyorum.
Aa, çok komiksin. Aa, Yiğit. Aa, Yiğit'in elinde de sihirli değnek gibi bir şey var. O ne öyle Yiğit?
Evet. Bir anda da bu.
Aa,
Üstüme giymek istiyorum.
Yiğit üzerine giymiş bak. Sihirli değneğiyle.
Evet.
Aa, o ne Bilge Lina?
Böyle oyuncak. Ee, üstüme evet aldığımız oyuncak ama bu sihirliymiş.
Çok güzel. Evet, o bizim aldığımız oyuncak değil mi? Bugün. Aa, öyle mi?
Evet. Ee, bunu e, geceliğini giymek için öyle oluyormuş.
Aa, hadi bakalım bir dene bakalım.
Bak buraya basınca böyle.
Hadi o zaman bir bakalım geceliğini giyecek, giyebilecek misin?
Dur bekle. Anne işe yarıyor. <laughs>
Evet.
İşe yaradı güle güle aklım gidiyor. Hala onu düşünüyorum. Bak işte yaradı.
Evet. Aa, Bilge Lina evet.
İşe yaradı.
Yiğit'in de üzerini demek ki elindeki sihirli e, değnek değiştirmiş.
Evet. Teşekkür ederim.
Yiğit, elindeki sihirli değnekle üzerini mi değiştirdin anneciğim? Evet arkadaşlar, biz geceliklerimizi giydik. Artık yatma vakti. Hadi bakalım ablanın yanına geç. Bay bay yapalım arkadaşlara. İyi geceler diyelim. Hadi oraya geç. Ablanın yanına geç oğlum.
İyi geceler.
Arkadaşlar hepinize iyi geceler. Bugünlük maceramız buraya kadar. Bilge Lina'nın gülmesi hala geçmedi. <laughs> Bay bay.